Evet değerli takipçiler, bugün yine bir gövde kaçağının videosu çekiyoruz. Bu müşterimizin gövde kaçağı yapılmış arkadaşlar. Daha önce yaptırmış. Fakat yine kaçak vermiş. Artık eski yapan ustayı aramayıp bizi aradı. Gelip yapar mısın dedi. Geldik baktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakır boru çekmiş. Dolap inverter model. Şöyle bir bakır boru çekmiş. Ve arkadaşlar kaçağımız tam şurada. Tam şurada. Yani ne yapmış? Aslında açmış, buraya kadar gelmiş. Kaçağı buralarda falan yakalamış. Ama kaçağın devamı buralara kadar ulaşmış. Yani boru çürümesi dediğimiz olay gerçekleşmiş. Fakat buraları kazımadığı için görmemiş. Şimdi biz kazıdık, gördük. Borun buradan gerisi, şuradan gerisi sağlam. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz şuradan keseceğiz. Daha sonra tekrar ek yapıp devam ettireceğiz. Değerli ustalarım, yaparken lütfen dikkat edin. Yani bu işçiliğe yazık. Bu emeğe yazık. Eğer buralarda şöyle gördüğünüz gibi borularda çürüme meydana gelirse açın önünü. Ta ki çürüme noktası bulmayana kadar. Şuradan kesin, buradan kaynatın, yapın. Tekrardan da bakın arkadaşlar, buradaki hata burayı kapatmaması ve burayı izole etmemesi. Bu kısmı, kaynak attığınız kısmı ileride çürümeye, pisliğe, paslanmaya, küflenmeye karşı ne olursa olsun arkadaşlar, burayı benim kendi kendime ait özel bir ilacım var. Onu sürüyorum. Daha sonra buralara sürüyorum ve en son Arap yapıştırıcısıyla komple arkadaşlar kapatıyoruz. Evet, şimdi devam ediyoruz. Yapılan işçiliği düzelteceğiz ve müşterimize teslim edeceğiz. Bu da dolabımızın içinden, sistemden çıkan yağ arkadaşlar. Yaptığımız kaynağı kontrol ediyoruz.
yirmi bar havamızı verip bekliyoruz. Başka yerden kaçak var mı yok mu görelim. Arkadaşım, şuna kaynak atmışsın. Görüyor musun kaynağını? Kendi kaynağın bu senin. Hem gövde kaçağı yerini yapamamış. Hem buradan kaçırıyordu. Yaptık. Hem de kaynağını atamamış arkadaşlar. Herkese her gövde kaçağı yapıyorum diyene gövde kaçağı yaptırmazsanız iyi olur arkadaşlar. Çünkü daha kaynak bile atamıyorlar. Ve maalesef bu kadar işçiliğe yazık yani. Bu kadar emeğe yazık. Bu kadar emeğe yazık. Bunu yapan kardeş, büyük ihtimal benim videolarımı izliyorsun. Yapma. Bence bırak. Çünkü yapamıyorsun. Evet arkadaşlar, kendi özel karışımımız olan yapıştırıcıyı sürdükten sonra üzerine Arap yapıştırıcısı çektik. Gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Bunu herhangi bir korozyondan, nemden, rutubetten koruyup saklamış olduk. Kılıflamış olduk yani. Şimdi poliüretanımızı sıkacağız ve kapatacağız. Biz şu anda da sistemimizi temizleyeceğiz arkadaşlar. Şu arkadaşın yaptığı işçiliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Filtre değiştirmiş. Görüyorsunuz değil mi? Filtre şişik. İşte arkadaşlar, herkes usta olamıyor maalesef. Siz de seçici olmanız gerekiyor. Arkadaşım, aslanın olmadığı yerde tilki kendini kral zannedermiş derler ya. İşte tam öyle bir işin üstündeyiz. Şimdi sıra geldi sistemimizi temizlemeye. Çalıştır. Selülozik tinerimiz arkadaşlar. Sistemimizde çıkan yağ, kir, pislik görüyorsunuz işte arkadaşlar. Ta şuraya kadar sıçradı. Evet, sistemimizi de temizledik. Şimdi arkayı kapatıp gazımızı verelim. Evet, arkalığımızı da kapattık arkadaşlar. Sizden istirhamım, merdiven altı yerlere iş yaptırmayın arkadaşlar. Veya orada iş yapanlardan Alışveriş yaparken dikkatli olun. Evet, bir firmaya, ismini burada vermeyeceğim, altı yüz tane cihaz yaptım ve bir yıl garantisini verdim. Arkadaşlar, bu insanlardan yaptığınız alışverişlerde aradan dört ay geçtikten sonra sizi tanımazlar. Çünkü yaptıkları işe kendileri bile güvenmiyor. Evet arkadaşlar, yaptık ve şu anda çalışmaya bıraktık. Cihazımız şu an hazır bir vaziyette. Çektiği watt, arkanın hali. Müşterimize hayırlı olsun arkadaşlar.